Hepinize arkadaşlar ben bugün videomuzla beraber Brawl Stars oynuyoruz ama Brawl Stars'da birazcık değişiklik. Arkadaşım <laughs> var. Şu anda dua ediyor kendisi. Bir sesini duyurt.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Poyraz'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şu an hiç sakin kalamıyorum ya. Abi yok yani. Telefon kapandı abi.
Arkadaşlar
Yok.
Brawl Stars <laughs> ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şevval delirdi bugün arkadaşlar ya.
Ama olmuyor.
İlk <laughs> ne olmuyor?
La telefon yani şey oldu, affedersin ama.
Ya küfür etme.
Anladın sen. Baksana kafayı yedi, ara sıra gidiyor.
Telif yemek istemiyorum.
Çevrim dışı geldi.
Arkadaşlar hayır önermeyeceğim, göstereceğim.
Savaşçı önerme hemen.
Arkadaşlar işte
Profilim.
Şevval'in profili böyle. Ya bunların bende yarısı yok yani, şu var. Şu boğa da var. Yani bu
Boğa değil, bul Allah'ım. Uygulama uyu yat
Poco zaten, Poco var. Poco'yu biliyorsunuz. Benimkine bu kadar. Arkadaşlar ben bir de Bull ve
Penny Penny.
Penny'yi aldım. Bunları Allah ben size gösterme şansım olmadı çünkü bunları daha dün açtım.
Ben hepsini neredeyse ezbere biliyorum ben.
Onun için bugün de şimdi çekeceğim.
Evet.
Ben Brawl Stars'ı sevmiyordum eskiden. Neden? Çünkü
Bana biraz ters kötülüyorlar arkadaşlar.
aynen Brawl Stars'ı bana Şevval önertti. Çok güzel bir oyun. İlk siz diyeceksiniz oğlum bu oyun böyle olmaz ya diyeceksiniz.
Abi bir şey diyebilir miyim? Telefonun şarjı 29.
O zaman arkadaşlar direkt geçelim. Direkt.
Ödül avını ben bununla oynamayacağım, vazgeçtim. Ödül avı bununla olmasın.
Tamam o zaman.
Başka bir şey seçelim.
Arkadaşlar biz aynen
Ödül avını hatta oynamayalım. Şey oynayalım. Soygun yapalım. Ya çift hesaplaşma, çift hesaplaşma en iyisi.
soygunu oynayalım. Aynen çift hesaplaşma oynayalım arkadaşlar.
Çift hesaplaşma için de Rico alacağım.
Allah belanı. Elim ağrıdı. İnşallah şu an tabletimin içine sıçmasınlar diye kendimi zor.
Let's go, hadi hadi hadi. Küfür etme boş boşuna. Bir de bana diyorsun.
Tamam be.
Ben kendi sakinliğimi koruyorum bak. Kendimin bitmemesini de biliyorum. Artık bak babamın yanında bitliyorum.
Ben seni takip edeyim.
Birbirimizden ayrılmıyoruz. Aa, orada Rosa var. Gel Rosa'yı alak.
Lan boga girdi.
Gel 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 gel. Abi git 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 kardeşim.
Ben onu aldım, o beni aldı, ben bir şey almadım. Ya pardon, sen almışsın lan onu.
Ben aldım onu.
Sen saklan, ben gelene kadar.
Ben saklanayım zaten.
<laughs> Niye ben öldüm ya? Geliyorlar. Sakın gitme yanlarına, gitme gitme, ölürsün. Vallahi ölürsün, gitme. Tamam.
Şura nere?
Orada can kazanıyorsun kendine.
Ha.
Git git şeyleri al, kutuları al. Barley geliyor.
Aha geldi. Barley geldi. Bu Barley'i hiç sevmiyorum arkadaşlar. Öbür Brawl Stars videolarını izlediyseniz pek sevmiyorum.
Ben de Barley var, istersen alabilirsin. Lan öldüm öldüm. <laughs> Git alsana şeyi.
Ah be, öldüm ya. Çok kötü abi.
Kaybettik biliyor musun ilk maçı ama -1 kupa yazdım.
Aa, kaybet. Aa, -1 kur şey yazdı ya. Allah kahretsin.
Kupa. Bir şey diyeyim mi?
Kanka başka bence oynayalım. Kasa oynayalım kasa.
Kasa mı?
Ha. Soygun.
Soygun diyorsun. Soygunda dur güzel bir şey düşünelim ki. Brock alayım.
Brock.
Brock diye düşündüm, bilmiyorum.
Aynen Brock al, Brock. Ona daha şey kırarsın. Hani roket atıyor ya kanka. Korktuk.
<laughs> Korkmadım da ne geçti diye baktım.
Korktuk. Aa, kanka gel sen kanka.
Aa, dur ben buraya geçiyorum. Pardon, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Önemli değil. İçtin bugün.
Orada bak, orada Barley var. Orada Barley var. Ağzı tükürdüğümün Barley'i.
Barley var ha. Gel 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 gel.
Abi abi git git kardeş, git git.
Allah. Sen Barley misin?
Sen benim elimde kalacaksın kardeş, git lan.
Sen Barley misin?
Oh patladı. Oh iyi alırım evi mübarek. Oy.
Oh Barley'i de şuradan alın. Ah be, benim mermim bitti arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aa.
Abi geliyorlar, ben yukarı çıkıyorum.
Aa, öldüm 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 öldüm. Öldüm öldüm. Aa, şurada boğa var, boğa boğa. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol.
Lan ben öldüm ya. Tam patlatacaktım onu da.
Ben de öldüm abi ya.
Elimde var ya, elimde. Elimde değil.
Var ya şu boğa neden bana hep saldırıyor biliyor musunuz? Hani saçım kırmızı ya. O alaka. Allah Allah.
Git git kardeş git.
O boğayı öldürdüm. Oh.
Bu arada geliyorlar, beni alacaklar şimdi.
Sen boğanın işi.
Bu arada sen öldün mü?
Yo öldüm, şimdi geri doğdum.
Ağzına tükürdüğümün Barley'i.
Kanka.
Ben de bundan sonra Barley'i alacağım. Bunu bitsin bir daha alacağım. Ay.
O yendim. Boğayı yendim. Aha Smackdown'çı geliyor. Of aldım. Oh. Var ya bir de canım.
Kasayı vur, kasayı kasayı. Abi kasa.
Allah belanı, kasa nerede harbiden? Kasayı unuttuk lan.
İleride.
Arkadaşlar hatırlatsanıza.
Şimdi ben oraya roket saldırısı yaptım ama yarıda kaldı. 96 indirdim.
Şşt Barley. Sen buraya koru. Oh. Oh. Oh bugün çok şanslıyız arkadaşlar. Bu tabi.
Ben öldüm ya, öleceğim, öldüm, öldüm.
Of.
Öldüm öleceğim diyorum ama ölmedim.
Arkadaşlar çok Allah belanı. Aa, öldüm, öldüm ben öldüm. %100 öldüm.
Ayakları hashtag.
Aa, biz yeniyoruz, biz yeniyoruz, biz yeniyoruz.
Abi bana tek atıyorlar, takmıyorlar ya.
Allah, bize çok az fark var bizim yenmemize.
Tamam şey buraya darbe vuramadım.
Aa, beni öldürecek, öldürecek. Aa, çok az canı kaldı, çok az. Oh, öldürdüm. Ay Barley, Barley yok mu Barley ya? Barley ya.
Sadece bir roket gitti lan. 76 indirdim.
Kanka Barley al bundan. Bu, bir maç daha yapalım, Barley al ya.
Okey. 11, 10, 9, 8, 7, 6,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
2, 1, 0. Bir maçı kaybettik ama devam kazandık.
Telifli olmasa erik dalını açacağım. Basalım bakalım. Gözlük yakışıyor.
Eyvallah.
Bir tane <laughs> bir tane aynen Barley'i al.
Ben Barley alacağım demiştim.
Birazcık onları bir daha bu maçı oynuyoruz hadi. Neden iptal edeyim?
One two.
Şarkı söyleme.
Ben söylemiyorum ya. Ortalık yıkılır sesim. Affedersin gibi. Arkadaşlar sesimi beğeniyor ama ben sevmiyorum.
Oha.
O ses kimden geldi abi?
Şundan.
Bak bak bilmem ne geldi.
O ses vallahi korkutucuydu.
Abi beni nasıl aldın ya?
Herkes kendi külahına abi.
Pro 1 2 3. Pro 1 2 3.
Ben pro 1 3 pro.
Sen değilsin. Gel Shelly var orada. Gel Shelly.
Allah Allah. Şu atkılı var ya, şu atkılı. Ben onu alacağım abi.
Gel kardeşim gel gel hadi hadi.
Ben şu atkılıyı alacağım, alacağım, alacağım.
Ben şunu.
O atkılıyı ben alacağım. Oh, atkılıyı aldım ya, işim rahatladı benim. Ben şu atkılıyı aldım kanka.
Beni öldürdü ama zehirlenecektim. Teşekkür ederim. Bir dahakine de belki Barley alırım.
Allah. Aa, öl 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 oh. Allah. Oha. Samuray gelmiş. Şuna baksana.
Poyraz sen burayı koru, ben giderim kardeşim.
Şu korusun, şu okçu burayı koruyor.
Lan Edgar geldi. Abi git. Git kardeş git.
Ben sana yardıma geldim, yardıma geldim, öldürdüm.
Lan. Öldüm. Kanka bizimkine bak, onlarınkine bak.
Ben onlarınkini öldürdüm kanka. Ya bak samuray geliyor ya. Bak şu atkılıyı. Al, al, gel gel gel. Oha, atkılıyı aldı.
Abi Shelly'e bak. Ben oynadığımdan bu kadar şanssızız. Vallahi billahi şanssızız.
Aa, vallahi billahi sansız ya.
Benim üstümde zaten bugün bir terslik var. Sinirim bozuk da. Belki görebilir misiniz?
Aa, bak şurada robot var, görüyor musun sen onu? Şurada robot.
Bekle şimdi görecek herhalde şimdi.
Oğlum siz baba oğul musunuz ya?
Kötü çocuk geldi ve gördü ebesini derler ya. Evet ondan işte.
Hadi zehirli olun, bak şurada şurada.
Boş ver, ben şununla uğraşıyorum.
Kanka öldürecek. Ha, atkılı bende kanka. Atkılı bende.
Öldü. Kanka bitti bitti. Maç bitti. 7 çünkü.
Tamam ben aldım. Bak ama çok az.
Poyraz bir vurduklarında bir işimiz biter, anladın mı?
Atkılı geliyor. Atkılı ne lan?
Aa, ama da yenildik zaten ya abi yenildik.
Edgar Edgar abi gitti ya. Ya bir koyduklarında bitti kanka bitti. O belki bir vursun, izin verin, izin verin vursunlar zaten bitti maç.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu tarzda videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ve yorum yapmayı unutmayın. Öptüm. Maskenizi takmayı unutmayın. Boom.